Batman Üniversitesi olarak Necat Nasıroğlu Pro- Proje Yarışması düzenliyoruz. E, dijital teknolojiler alanında alt kategorilerimiz var. Yapay zeka ve ileri makine öğrenimi, akıllı uygulamalar, nesnelerin interneti, sanal gerçeklik ve aratılmış gerçeklik, dijital ikizlik, blok zincir uygulamaları, konuşma tanıma sistemleri, dijital uygulama ve servis mimarisi, dijital teknoloji platformları ve uygulanabilirlik güvenlik mimarisi alanlarında gençlerimizin akıllarındaki fikirleri, dijital fikirlerini projelendirip Batman Üniversitesi'ne sunmalarını bekliyoruz ve istiyoruz. Son başvuru tarihi on sekiz Şubat, yirmi bir Şubat ve yirmi beş Şubat arasında değerlendirme süreci var. yirmi sekiz Şubat'ta da kazananların duyurulması aşamasına geçeceğiz. Sonuç, kazanan birinci proje elli bin lirayla desteklenecek, ikinci proje yirmi beş bin lirayla desteklenecek, üçüncü olan proje de on bin lirayla desteklenecek. Bu anlamda gençlerimiz akıllarındaki dijital teknolojileri yapabildiklerini uygulayabilme fırsatlarına ve imkanlarına sahip olacaklar.